Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir The Lord of the Rings Rise to War videosuyla karşınızdayım. Bugünkü videomda sizlere güzel bazı küçük bilgiler vereceğim. Daha doğrusu odaklanma üzerine, yani paylaştığım videoların, savaş videolarında komutanları soruyorsunuz. Abi Aragorn'u niye kullanıyorsun? Legolas'a niye vermiyorsun? İşte hangi item olmalı? Hangi skill dizilmeli? Hangi ordu yapılmalı? Mantıklı olarak ne yapsak nasıl işimizi görür gibisinden paylaşımlarda bulunuyorsunuz. Ben de onunla ilgili siz değerli kardeşlerime güzelce izahını yapmak istedim en azından. Şimdi sabah bir savaş verdik gene. O savaş sonrasından hemen çıktık. Şimdi orduları boşaltalım. Siz değerli kardeşlerime güzelce izahımızı yapalım. <coughs> Elhamdülillah çok şükür. Şimdi bildiğiniz üzere Aragorn hasar komutanı. Yani savaşta verilebilecek hasarın çoğunluğunu kendisi veriyor. Diyeceksiniz ki nasıl olacak o? Şimdi hemen şöyle raporlara bir gelelim. Oradan size demek istediğimi anlatayım ben arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Bakın mesela sabah Dwalin'le bir savaşta bulunmuşuz. Verdiğimiz savaşta komutan hasarı 240K'ya yakın hasar vermiş. Ve toplamda 300K'ya yakın bir hasar vermişiz. Yani bunun da 60-70K'sı ordulardan ibaret. Yani direnci ordular sağlıyor. Hasarı Aragorn veriyor. Onu da buradan bu şekilde görmüş olabiliyoruz baktığınız gibi. Atlı birimler maksimum 60K yakın hasar vermiş. Ama düşmanda ise şöyle baktığınız zaman Dwalin de aynı keza hasarı komutan vermiş. Orduları ölüler yaklaşık bir 6K hasar vermiş. Yıkılmış zaten. Muhafızlarla koç binicileri vermiş. Şimdi burada karşımızdaki Dwalin de boş bir Dwalin değil. Şöyle baktığınız zaman hem ordu defansı cücelerde %17 buradan var. Dönmüş gene andan odak hasarı demiş %30. Bu bizi etkilemiyor. %3 hasar azaltma. Onunla beraber can basma var. Zaten ortalama ne kadar can basmış ki? 8K can basmış. Bassa da olur, basma da olur, basmasa da olur. Şimdi gelelim mantıklı birime. Şimdi normal şartlarda Aragorn'da oynuyorsanız eğer iyi birimlerde şu şekilde bir ordu dağılımı yaparsanız şöyle 1000 süvari, Bu şekilde bir ordu dağılımı yapılırsa yaklaşık 2800'e yakın muhafız, onunla beraber 1000 tane zırhlı süvarisi, 1350 tane de Rohan süvarisi koyduğunuz zaman bakın zaten defanslar 115'e kadar çıkartıyor. Zaten gücün yani saldırının birçok kısmını muhafızlar tutabiliyor. Bu şekilde etkili olursunuz. Ha, hızlı gitmek istiyorsanız savaşa, ki zaten herkesin tercihi bu, hızlı gitmek. Ne olur hemen koç binicileri çekersiniz. Bu şekilde hızlı bir şekilde gidiş sağlarsınız ama hemen hemen burada verdiğiniz ordu biriminin %70'ini kaybedersiniz ciddi bir hasarda. Şimdi onu da şöyle izah edeyim. Geçen günlerde sağlam bir komutanla bir savaşımız olmuştu Lurtz'la. Herhalde bayağı da oldu ama şöyle bayağı birkaç güne gidelim. Bulabilir miyiz acaba? Bu mu? Bu mu? Bak burada da Eomer'e atlı birim olmalarına rağmen Maraşallar da dahil olmak üzere 316K hasar vurmuşuz. Yani az buz bir demeç değil. Dur şimdi ben bir hemen bulacağım o Aragorn'u. O hasar önemli sizin için, iş yapar yani. Bak burada 240K Gandalf'ı patlatmışız. Yani bunlar önemli. 2 gün olmuştu herhalde ya. Hep topraklarımız gittiği için ne yazık ki. Normal şartlarda bu kadar savaş vermiyoruz ama. Heh. Dur. Miralay'la kapışmışız. Bura değil. Şurada başarısız bir Aragorn olması lazım. Evet bakın. Şimdi 243 343K hasar yemişim. Lurtz'tan 316K hasar atmışım. Yani bu durumda knockout olmuşum. Ama şöyle baktığımız zaman hemen hemen 100'er K hasar yemişim. Düşmana geldiğimizde de hemen hemen 100'er K hasar vurmuşum. Ama şimdi karşımızdaki komutan boş değil. Bakın gördüğünüz gibi ağzına kadar dolu 245 atağı var. Ve T4 birimleri var. Gördüğünüz gibi savaş şefi. Onunla beraber dağ trolleri var. Onunla beraber vahşi savaşçılar var. Yani kendi birimleri kuvvetli. En azından böyle baktığın zaman deri yüzmeyi mi kullanmış? Hayır, müttefik demiş. Yakın dövüşlerde %7 hasar oluşturma. Bakın hem göğüslük dolu 30 kuvvet vermiş. Alt özelliği de 15 kuvvet. Bu şekilde baktığımızda tam miğfer full zaten. 45. Yani bu tam hasar üzerine odaklanmış bir Lurs yani. Yabancı değil zaten. Ha, biz de hasar üzerine kurulmuş bir Aragorn yapmışız. Sadece göğüslüğümü fullleyeceğim. Yeni sezonda inşallah. Kafalığımı fullleyeceğim. Artı bilgi kutusunu fulllemeye devam edeceğim. Elimden geldiğince hatta şu alt özelliğini de yükseltmem lazım. Ama benim skill dağılımlarım daha önemli. Yol gezer full. Anduin full. Sadece gizli varise vermişim. Bir tane hasar açmak için asalet var burada. Onunla beraber Dúnedain Şafi ver. Yani iki defans versin diye kullandığım birimler atlı birimler. Ha, muhafızlarda kullanabilir miydim? Evet, kullanabilirdim ama bu şekilde hasar veremezdik arkadaşlar. Bundan emin olabilirsiniz. Bakın son kez göstereyim. Ordu birimleri burada. Böyle baktığınız zaman verilen hasar. Bunlar önemli yani, iş yapacak şeyler. En azından bunları sizlere paylaşmak istedim. Bu şekilde atlı birimleri kullanırsanız mümkün mertebe hasarı fazla verirsiniz. Hızlı gidersiniz. Etkiniz fazla olur ama tutayım arkadan gelen komutanlar vursun diyorsanız o da sizin tercihinize kalmış. Ben zaten 3 komutan, 3 kafa komutan oynuyorum zaten. Bir bakın Aragorn'um var dolu. Bir Eomer'im var dolu. Bir de Eowyn'im var. Fena değil yani, iş yapar. Yeni sezonda da bunlar elimden geldiğince fullerim. Arkadan bir Dwalin hazırlıyorum. İnşallah yeni sezonda göğüslüğümüzü 3 yıldız yapacağız. 24-24 odak. Kafalığımızı 3 yıldız yapacağız inşallah. Savaş çekici de fullenecek yeni sezonda ve Moria'nın davulları da fullenecek yeni sezonda. Durum bundan ibaret arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.